Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray'da yaz transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri kuşkusuz Davinson Sanchez. Sarı Kırmızılıların savunma hattındaki en önemli parçalarından biri haline gelen Kolombiyalı stoper, Avrupa'nın dikkatini üzerine çekmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde adı İtalya Serie A ekiplerinden Como ile anılan başarılı futbolcunun, bu kez rotasını Premier Lig çevirdiği iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Özellikle İngiltere'nin köklü kulüplerinden Everton'ın, Davinson için ciddi bir teklif hazırlığında olduğu ve Galatasaray'la resmi görüşmelere başlamak üzere olduğu konuşuluyor. Bu gelişme, transfer piyasasını olduğu kadar sarı kırmızılı camiayı da büyük bir hareketliliğe sürükledi. Sanchez'in performansı, geçtiğimiz sezon boyunca Galatasaray'ın en güvenilir savunma oyuncularından biri olarak dikkat çekmişti. Fizik gücü, hava toplarındaki hakimiyeti ve liderlik özellikleriyle defans hattını adeta tek başına ayakta tutan Kolombiyalı stoper, Avrupa kulüplerinin radarına çoktan girmişti. Özellikle büyük maçlardaki soğukkanlı duruşu ve kritik müdahaleleri, onun Avrupa standartlarında bir stoper olduğunu bir kez daha kanıtladı. Bu nedenle Everton gibi Premier Lig kalıcı olmayı hedefleyen bir kulübün ilgisi sürpriz olarak değerlendirilmiyor. İngiliz ekibinin bu transferde oldukça ısrarcı olduğu ve pazarlık sürecinde geri adım atmaya niyeti olmadığı gelen haberler arasında. Ancak Galatasaray yönetimi, Davinson Sanchez konusunda son derece kararlı bir duruş sergiliyor. Oyuncunun satışına kesinlikle sıcak bakılmadığı, sadece astronomik seviyede bir teklif gelmesi halinde bu transfere onay verileceği belirtiliyor. Kulübe yakın kaynaklar, Galatasaray'ın bu transfer sürecinde taviz vermeyeceğini, çünkü oyuncunun hem saha içi katkısının hem de takım içindeki liderlik rolünün çok değerli olduğunu vurguluyor. Ayrıca Davinson'un sözleşmesini uzatmak için şimdiden ilk adımların atıldığı ve taraflar arasında görüşmelerin başladığı da gelen bilgiler arasında. Yani Galatasaray, yıldız savunmacısını elinde tutmak için tüm kozlarını oynuyor. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray cephesinden konuyla ilgili dikkat çeken açıklamalar da geldi. Kulüp yetkilileri, Como kulübüyle herhangi bir resmi temas kurulmadığını açıkça dile getirerek, muhtemelen oyuncuyla birebir iletişime geçmiş olabilirler. Ancak bizim kapımızı çalan olmadı. Davinson burada çok mutlu, biz de onunla yola devam etmeyi istiyoruz. Bu doğrultuda sözleşme yenileme görüşmelerini başlattık, açıklamasını yaptı.
Bu açıklama, yönetimin oyuncuya ne kadar değer verdiğini ve onu kaybetmek istemediğini net biçimde ortaya koydu. Taraftarlar ise bu gelişmeleri büyük bir dikkatle takip ediyor ve kulübün tavrından memnun görünüyor. Şimdi gözler önümüzdeki günlerde yapılacak resmi temaslarda. Everton, teklifini ne seviyeye çıkaracak? Galatasaray, bu cazip ilgiyi elinde tutmak için nasıl bir strateji izleyecek? Davinson Sanchez, kariyerine İngiltere'de devam etmek ister mi, yoksa Galatasaray'daki istikrarlı ve lider rolünü sürdürmeyi mi tercih eder? Tüm bu soruların yanıtları çok yakında netleşecek. Ancak kesin olan bir şey var ki, bu transfer hikayesi yaz aylarının en sıcak ve en çok konuşulan başlıklarından biri olmaya aday. Gelişmeler için bizi izlemeye devam edin. Galatasaray'ın transfer gündeminde dikkat çeken bir isim var, Hakan Çalhanoğlu. İtalyan devi Inter'de forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı takıma katılması için yönetimin yoğun çaba harcadığı gelen haberler arasında. Kariyerinde Bundesliga'dan Serie A'ya uzanan başarılı bir yolculuk yapan Hakan'ın, orta sahada yaratıcılık ve liderlik konusundaki üstün yetenekleri Galatasaray'ın şampiyonluk hedefleri için büyük bir kazanım olarak görülüyor. Özellikle İtalyan futbolunun sert ve taktik ağırlıklı yapısında kendini kanıtlayan Hakan'ın, Türk futboluna geri dönerek taraftarları heyecanlandırması bekleniyor. Altyapıdan itibaren Almanya'da büyük kulüplerde yetişen ve kariyerine Bayer Leverkusen ve Milan gibi prestijli takımlarda devam eden Çalhanoğlu, şimdi Inter'de önemli maçların vazgeçilmez isimlerinden biri. Galatasaray cephesinde bu transferin gerçekleşmesi durumunda hem taktiksel zenginlik hem de saha içi liderlik açısından önemli bir güç artışı yaşanacağı konuşuluyor. Taraftarın da heyecanla beklediği bu transfer gelişmesi, önümüzdeki günlerde resmi adımlarla netlik kazanabilir ve sarı kırmızılı camiada büyük bir coşku yaratabilir. Hakan Çalhanoğlu, teknik becerileri, üstün pas yeteneği ve oyunu okuma kabiliyetiyle öne çıkan bir orta saha oyuncusu olarak biliniyor. Hem hücum organizasyonlarını yönlendirme hem de kritik anlarda attığı şutlarla fark yaratma özelliğiyle takımına büyük katkı sağlıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da Hakan'ı tam da bu nedenlerle takımın ihtiyaç duyduğu yaratıcı güç ve liderlik unsuru olarak görüyor. Buruk'un özel tercihi olan Çalhanoğlu'nun, Galatasaray'ın oyun tarzına hızlı adapte olarak şampiyonluk yolunda önemli rol üstlenmesi bekleniyor. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Hakan Çalhanoğlu, iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında Inter formasıyla gösterdiği performansla futbol severlerin dikkatini çekmeye devam etti. Özellikle orta sahadaki yaratıcılığı ve oyun kurma becerisiyle takımının hücum gücünü artıran Hakan, kritik pasları ve serbest vuruşlardaki ustalığıyla maçların kaderini değiştiren anlar yaşattı. Sürekli gelişen oyun zekası ve deneyimi sayesinde Inter'in önemli maçlarında sorumluluk almayı sürdürdü.
Bu iki sezonda sergilediği etkileyici performans, onu sadece İtalya'da değil, Avrupa futbolunda da saygın bir konuma yükseltti. Galatasaray'a olası transferi ise, sarı-kırmızılı camia için büyük bir fırsat olarak görülüyor. Hakan Çalhanoğlu'nun teknik kapasitesi, Galatasaray'ın orta sahasına hem yaratıcı hem de liderlik yönüyle güç katacak. Takımın hücum organizasyonlarını zenginleştirecek ve özellikle önemli maçlarda kritik paslarla fark yaratacak bir isim olarak öne çıkıyor. Ayrıca, Türkiye'ye dönüşüyle birlikte taraftarın enerjisini yükseltecek ve takıma moral kaynağı olacak. Bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa'da iddialı bir kadro kurma hedefinde önemli bir adım atılmış olacak. Galatasaray taraftarı, sizce Hakan Çalhanoğlu transferi takımımıza nasıl bir katkı sağlar? İtalya gibi üst düzey bir ligde uzun yıllar forma giymiş, tecrübesi ve yeteneğiyle ön plana çıkan bir oyuncunun takımda yer alması sizce Galatasaray'ın oyun tarzını ve başarısını nasıl etkiler? Orta sahada yaratıcı oyun kurucu eksikliğimiz göz önüne alındığında, Hakan'ın bu açığı kapatıp bizi şampiyonluğa bir adım daha yaklaştıracağına inanıyor musunuz? Sizce Okan Buruk'un özel olarak istediği bu isim, saha içinde liderlik rolünü başarıyla üstlenebilir mi? Ayrıca, Hakan'ın Türkiye'ye dönüşüyle birlikte taraftar atmosferi nasıl değişir sizce? Onun takıma katılması, genç oyunculara nasıl bir örnek teşkil eder? Performansı beklentilerinizi karşılar mı yoksa transferden sonra baskı altında kalır mı? Yorumlarınız bizim için çok değerli. Bu transferin hem kulüp hem de taraftar için büyük bir dönüm noktası olacağına inanıyor musunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşın, tartışalım ve Galatasaray'ın geleceğini birlikte şekillendirelim. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.